Alex, Barış Alper, Caner Erkin, Deniz Barış, Engin Baytar, Fatih Terim, e, Gheorghe Hagi, Hakan Balta, İsmail Yüksek, Jardel, Kerem Aktürkoğlu, e, Pas, Pas, Nordin Amrabat, Oosterwolde, Perisic gelseydi keşke. Pas, Q zaten yoktur. R, buralara hiç düşünmemiştim. Pas, Semih Şentürk, Tuncay Şanlı, Ümit Ümit Özat ve e, yok W, Santrafor falan vardır. Pas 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 deyip Vedat Muriç demek istiyorum. Y de yok, Z de yok. Ne boş kaldı ki? M, L kaldı. L. Lefter Küçükandonyadis. Bu oyuncak nereden çıktı derseniz çok tiktakladığımız için tiktak göndermiş.